Mustafa Kemal acaba Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği hakkında neler düşünüyordu? Şimdi de ona bakalım.
Muhammed, iptida Allah'ın Resulüyüm diyerek ortaya çıkmamıştır. Bunu düşünmemiştir. Bu düşünce, senelerce mücadele ettikten ve fikirlerini neşreyledikten sonra kendisinde hasıl olmuştur. Kur'an sureleri Muhammed'e açık semada peyda olmuş bir şimşek gibi günün birinde birdenbire bir taraftan inmiş değillerdi. Muhammed'in söylediği sureler uzun bir devirde dini düşüncelerinin ürünü olmuştur. Muhammed bu surelere birçok çalıştıktan ve incelemeler yaptıktan sonra edebi şeklini vermiştir.
Mustafa Kemal'in Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkındaki görüşlerine devam edelim.
Muhammed'i harekete geçiren ilk amil samimi heyecanlar olmuştur. Muhammed daha sonra irticalen dini hitabette bulunan bir vaiz oldu. Vaizlikten nebiliğe, nebilikten de nihayet Allah'ın Resulü haline geçti. İçinde yaşadığı insanların manevi menfaati için ve büyük bir hakikat namına mücahedeye atılmış olan Muhammed, sonunda dini bir imparatorluğun mutlak reisi ve bütün dünyaya hakim olmak iddiasını besleyen muharip bir dinin müessisi sıfatıyla ömrünü bitirdi. Bu iki netice münhasıran Muhammed'in kendi manevi ve fikri kuvvetinin mahsulüydü.
Yoksa onu, Kur'an'ı kendisi uydurmuş mu diyorlar? De ki, öyleyse siz de uydurulmuş olarak onun benzeri on sure getirin. Allah'tan başka gücünüzün yettiği kimseleri de yardıma çağırın. Eğer iddianızda doğru kimselerseniz. De ki, andolsun ki bütün insanlar ve cinler şu Kur'an'ın benzerini yapıp getirmek için toplansa, her birine arka çıkıp yardım etseler, yine de onun benzerini getiremezler.
Az önce gördüğünüz üzere Mustafa Kemal, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inen ayetlere iman etmiyor ve onların haşa Hazreti Muhammed'in uydurması olduğunu iddia ediyordu. Hızını alamayan Mustafa Kemal, bir kısım insanların kendisini ilahlaştırmasıyla iyice şımarıp Kur'an ayetlerine benzetmeye çalıştığı yazılar yazmaya dahi kalkışacaktı.
Bu esnalarda Mustafa Kemal'de müthiş bir azamet var. Kendisini Allah gibi bir şey sandığı sözlerinden, hareketlerinden hissediliyor. Mesela gazeteci soytarılara Vecizeler adı altında sözlerini neşrettiriyor. Bu sözlerini dikkatle tetkik ettim. Adeta Kur'an ağzı. Görülüyor ki bu sözlere o tarzı vermeye gayret etmiş. Fakat içinde hikmetten bir şey yok. Malum, basit, bazı kelamı kibar. Hem de öyle tenkitli ki çoğundan mana çıkmıyor. Demek ayetlerini yazmak için yeni ilah çok aykınmış. Sonra kendileri de baktılar ki rezalet. Herkes alay ediyor. Vecizelerden vazgeçtiler.
Allah'ın indirdiği ayetler gibi ben de indiririm diyenden daha zalim kim olabilir? O zalim kimseler, insanları Allah'ın yolundan, Kur'an'dan, İslam'dan çevirirler ve onda bir eğrilik aramak isterler. Hem onlar ahireti de inkar ederler.
Kur'an ayetlerinin benzerliğini yazmaya kalkışan Mustafa Kemal'in bu girişimi hüsranla neticelenmişti. Başka bir sonuç da beklenemezdi zaten. İslam'a karşı savaş açan Mustafa Kemal, bütün bu abuk sabuk fikirlerini kendine saklamayıp milletin beynini kirletmek için ders kitaplarına yerleştirdi. Bunlardan biri de tarih kitabıydı. Mustafa Kemal'in emriyle okullarda okutulan bu kitapta İslam tarihinin anlatıldığı bölümdeki şu başlık oldukça ilginçtir.
İslam dini Arabistan'da kuruldu.
Yani Mustafa Kemal'in sapık öğretisine göre İslam ilahi değil, insan kurgusu bir dindir. Kitabın doksanıncı sayfasındaysa şu ifadeler yer alır.
Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir.
Bu ifadenin hemen altındaki paragraftaysa şu ifadeler yer almaktaydı.
Muhammed birdenbire Allah'ın Resulüyüm diyerek ortaya çıkmamıştır. O, Arapların ahlak ve adetlerinin pek fena ve pek iptidai ve ıslaha muhtaç olduğunu anlamış, bunları ıslah için tenha yerlere çekilerek senelerce düşünmüş ve yıllarca tefekkürden sonra kendisinde vahiy ve ilham fikri doğmuştur.
doksan birinci sayfadaysa şu ifadeler yer almaktaydı.
Muhammed'in peygamberliğinin başlangıcına dair birçok rivayetler vardır. Bunlar pek çok efsanelerle karışmıştır. Hakikatte peygamberin ilk söylediği Kur'an ayetlerinin ne olduğu kat'i surette malum değildir. Muhammed uzun bir devirdeki tefekkürlerin mahsulü olan ayetleri lüzum ve ihtiyaçlara göre takrir ediyordu.
Mustafa Kemal'in görüşlerinin yayınlandığı bir başka kitapsa Medeni Bilgiler kitabı olmuştur. Mustafa Kemal'in el yazılarına yer verilen bu kitaptan örnekler verelim.
Türk milleti birçok asırlar ne yaptığını, ne yapacağını bilmeksizin adeta bir kelimesinin manasını bilmediği halde Kur'an'ı ezberlemekten beyni sulanmış hafızlara döndüler. Türk milletini Allah için, peygamber için topraklarını, menfaatlerini, benliğini unutturacak, Allah'la mütevekkil kılacak derin bir gaflet ve yorgunluk beşiğinde uyuttular. Malumdur ki insan tabiatın mahlukudur.
Mustafa Kemal'in din konusundaki görüşlerini anlatırken Medeni Bilgiler kitabından daha önce de alıntılar yapmıştık. Bu nedenle Mustafa Kemal'in el yazılarından az önce gösterdiğimiz bu üç örneği yeterli görüyoruz. Daha fazlası için Medeni Bilgiler kitabına bakabilirsiniz. Mustafa Kemal'in diktatörlük döneminde İslam'a saldırı amacıyla basılan bir başka yayınsa Osmanlı İmparatorluğu'ndan Türkiye Cumhuriyeti'ne adlı kitap çıktı. Şimdi de bu kitapçığın bazı sayfalarına göz atalım.
Sol taraftaki sayfada Müslümanlara örümcekli kafa, ümmet leşi yakıştırmaları yapılarak hakaret edilirken, sağdaki sayfadaysa laik görüşte olanlara ışıklı kafa yakıştırması yapılarak iltifat edilmekteydi. Ekranda görmekte olduğunuz bu sayfalardan soldakinde İslami eğitim öğretim sistemi eleştirilirken, sağdaki sayfadaysa İslam dışı eğitim öğretim sistemi ise övülmekteydi. Hatta İslami eğitimin kötülendiği bölümde tesettüre de laf atılmaktaydı. Tesettürlü bir bayan resminin yanına aynen şu yazılmıştı.
Türk anasını böyle bırakabilir mi? Peki nasıl bırakmalıymış acaba?
Soyunmayı medeniyet sayan cumhuriyetçi kafasını burada da görmekteyiz. Allah'ın örtünme emri toplumun ahlakını koruyan çok önemli bir etkendir. Allah'ın kanunlarının uygulanmadığı sistemlerde, toplumlarda ahlak bozulur. Burada da aynı şekilde eğitim modelleri karşılaştırılmaktaydı. Sol taraftaki sayfada medreseler ve İslami ilimler kötülenmekteydi ve İslami ilimleri gören çocuklar hakkında sayfanın en altında şöyle bir yazı yazılmıştı.
Türk çocukları yıllarca hayat için hiçbir gıda kıymeti olmayan bu posaları gevelemekle fikir körletirlerdi.
İslami ilim öğrenen çocukların zihninin köreldiği iddia edilirken, sağ taraftaki bölümde ise bale rezaleti iyi bir şeymiş gibi lanse edilmekteydi. Evet, bu kafir zihniyete göre İslam kötü ama Batı'nın balesi, dansı ve benzeri rezaletleri ise iyiydi. Diktatör Mustafa Kemal dönemlerinde gazeteler aracılığıyla da İslam'a saldırılar devam etti.
Ekranda Cumhuriyet Gazetesi'nden bir manşet görmektesiniz. Manşette hüküm verildiği yazarken açıklamasında ise Mustafa Kemal sarıklı cübbeli grubu göstererek sonlarının geldiğini, yakında idam edileceklerini söylüyor. Yine Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan bu resimde ise Müslümanların toptan süpürüldüğü anlatılmaktaydı.
Az önce gösterdiğimiz karikatürlerin yayınlanmasından yaklaşık seksen yıl sonra yedi Aralık iki bin beş tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nin baş sayfasında ekranda görmekte olduğunuz bu iğrenç karikatür yer alacaktı. Mustafa Kemal'in kurdurttuğu gazete hala İslam'a saldırmaya devam etmekteydi. Bu örnekler daha da çoğaltılabilir ama akıl sahiplerinin ibret alması için bu kadar örnek yeterlidir. Mustafa Kemal azılı bir İslam düşmanıydı ve İslam'a saldırmak için de bütün imkanlarını kullandı. Mustafa Kemal'in ölümünün ertesi gününde İngiliz gazetesi The Daily Telegraph şöyle yazıyordu.
Mustafa Kemal'in ölümü ülkemiz için gerçekten acıdır. O, içgüdüleriyle İngiltere'den yana olan tek diktatördü. Bu İngiliz taraftarlığı çeşitli nedenlerden ileri geliyordu. Gazi'nin rejimi bir diktatörlüktü. Kendisi milliyetçiydi ve din adamlarına karşıydı. İmamın nüfuzunu azaltmak için elinden geleni yaptı ve bin dokuz yüz yirmi sekizde devleti tamamen laikleştirdi. Anayasanın dinle ilgili maddeleri kaldırıldı. Atatürk İngiltere'ye hayrandı ve iki ülke arasındaki dostluğun güçlenmesini arzu ediyordu.
Cumhurbaşkanı Atatürk, İngiltere ile Türkiye birbirinin ancak dostu olur ve olmalıdır, dedi.
Batı uşağı ve işbirlikçisi Mustafa Kemal'in ölümüne İngilizler çok üzülmüştü. Çünkü artık sadık uşaklarını kaybetmişlerdi. Mustafa Kemal'in resimleri asıldığı her yerden kaldırılmalı, bütün putları da yok edilmelidir. Ve gerçek tarih anlatılıp bu adamın Batı işbirlikçisi bir hain olduğu belirtilmelidir.